Ayın 8'inden beri tatildeyim. Bugün döndüm Samsun'dan. Önce şunu söyleyeyim. Eskisi gibi değil otogar. Eskiden Bayrampaşa'nın oralarda kalırdık otobüslere saatlerce. Şu anda gayet rahat geldik. Evet. Onu bir kere söyleyeyim. Artı ikincisi, otogarın içinde bir güzellik var. Ama servis bekleme olayı hala devam ediyor. 20 sene, 30 sene önceki gibi.
Bayram dönüşü şu anda oradan dönüşler var. Buradan dönüşlerden normal. Buradan fazla yok. Ama o taraftan dönüşler var. Yolcu biraz talep fazla olduğu için, tatil uzandığı için o taraftan gelişler çok. Ama buradan İstanbul'dan dönüşler azaldı tabii ki, bitti.
Vallahi em xwaraçanî, em peynîrê memleketanî, ucuranî, patîxanî, nanê tandûrê manî bixwar. Ama tiştê ku memleket çi yanî bixwaranî ma wî got bînê madin. Uncurin, patîxin, goştê memleket manî bixwara. Wilo yanî. Wala tatil xweş bû lê dönüş nexweş e. Yek got tu tê ji memleket nexweş e. Yek aşiqê memleketê xwe ye. Got em têne va dere dîsa ne dilê xwe ye, em mecbûr têne ji bo pay nanê xwe ne li va dere. Em mecbûr tên, yoksa em naxwazin ji memleketê xwe ne werine va dere.